Şimdi Kazakistan gündemine bakacağız. Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Başkanı Abdullah Şahid'le görüştü. Cumhurbaşkanı Tokayev, Şahid'in ziyaretinin Kazakistan'la Birleşmiş Milletler arasındaki işbirliğini daha da genişletmek açısından önemine dikkat çekti. Ayrıca Kazakistan hükümeti tarafından yayımlanan kararnamede Kazakistan'la Türkiye arasında on Mayıs'ta imzalanan askeri istihbarat alanında işbirliğine ilişkin protokolün de onaylandığı belirtildi. Ayrıntıları alacağız. T R T Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Janar.
Teşekkürler Göktuğ Kırca. Sizin de dediğiniz gibi B M'nin yetmiş altıncı Genel Kurulu Başkanı Abdullah Şahid'in Kazakistan'a temasları sürüyor. Dün Şahid, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev ile görüşmesini yaptı. Görüşme sırasında B M ve Kazakistan arasındaki etkileşim konusu masaya yatırıldı. Aynı zamanda küresel barış, güvenlik ve sürdürülebilir kalkınma alanındaki yapılmakta olan çalışmalarda değerlendirdi. Şahid ziyareti kapsamında Kazakistan Senatosu Başkanı Maulen Aşimbayev ile de bir görüşme yaptı. Görüşme sırasında Kazakistan'da Eylül ayında yapılması planlanan Dünya ve Geleneksel Dinler Liderlerinin Kongresi'nin de kongresi masaya yatırıldı ve B M tarafından söz konusu kongrenin desteklendiği belirtildi. Şahid, Kazakistan'da yapılmakta olan çalışmaları ve reformları e, olumlu olarak değerlendirdi. Aynı zamanda kongre sonuçları sonuç, sonuç, kongre sonucunda bir deklarasyonun kabul edileceği ve, ve deklarasyonun çalışmaları kapsamında barış ve huzuru koruma alanında dinler arasındaki önemli katkıların yapılacağı ve kararların alınacağı da belirtildi. Aynı zamanda Kazakistan ve Türkiye arasında askeri istihbarat konusunda işbirliği devam ediyor. Kazakistan hükümeti tarafından yapılan açıklamada on Mayıs'ta imzalanan askeri istihbarat alanındaki işbirliğine ilişkin protokolün onaylandığı belirtildi. Söz konusu karar kapsamında iki ülke arasında askeri istihbarat bilgisi ve uzman değerlendirmesinin karşılıklı değişimi, taraf devletlerin güvenliğine tehdit olan askeri ve politik durumların da ilgili gelişmelerin izlenmesi gibi konularda ve farklı alanlarda işbirliğinin yapılacağı belirtildi. Öte yandan Kazakistan İçişleri Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki yılında Ukrayna ve diğer ülkelerden gelen vatandaşların sayısı açıklandı ve Kazakistan İçişleri Bakanlığı'na göre yüz doksan sekiz bin sekiz yüz altı vatandaş yabancı Kazakistan'da bireysel kimlik numarasını aldı. Söz konusu numara yardımıyla yabancı vatandaşlar Kazakistan'da hukuk işlemlerini yapabilecek. Aynı zamanda Özbekistan, Rusya, Tacikistan, Kırgızistan ve Ukrayna'dan da vatandaşların Kazakistan'a geldiği ve kayıt yaptıkları da belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.